Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Hala yürürlükte olan Sınai Mülkiyet Kanunu ve onun bağlı mevzuatı ile ilgili bol bol konuşacağız. Öncelikle biz temel ilkeleri, temel kavramları bilmemiz gerekiyor. Ardından daha detay konulara da gireceğiz. Peki her ses marka olabilir mi? Her ses marka olamıyor. Yine dönüyoruz o kuralımıza, ayırt edici nitelik. Burada bir örneğimiz var. Avrupa Birliği Fikri Mülkiyet Ofisi tarafından alınmış bir başvuru var. Şöyle bir tarihçesine bakacak olursak, Türk marka hukuku bugünlere nasıl gelmiş? Bir kere 1871 tarihli Alameti Farika Nizamnamesi var. Şimdi markanın tanımını ve çeşitlerini, işlevlerini gördük. Gelelim somut olarak nedir bu marka tescil işi? Buna bakalım. Kimler marka tescili alabilir? Bir kere öncelikle kuşkusuz Türkiye'de vatandaş olanlar ve yerleşimi olanlar, burada bir evi olan mesela, yabancı da olsa ya da iş yeri olan marka başvurusu yapabilir. Yerli veya yabancı olsun bir kere herkes bu marka tescil imkanından eşit haklarla yararlanır. Şekli inceleme ilk adım. Ardından SMK 5. maddenin 1 Taksim A hükmü geliyor. Yine kullanımla ayırt edici kılınması mümkün. Ancak bunun kanıtlanması lazım. Bu o kadar kolay bir şey değil. Böyle bir iddianız varsa bunu kanıtlayabilmeniz gerekiyor ki kurum bunu ciddiye alsın ve bu yönde bir değerlendirme yapabilsin. Bu 5.1ç hükmü arkadaşlar, yani aynı markanın birden fazla kişiye ait olmamasına ilişkin prensip bir istisna ile aşılabiliyor. Paris Sözleşmesi 2. mükerrer 6. madde var. Bu da bir diğer mutlak red sebebi. Bu hükümranlık işaretleri, devletlerin hükümranlık işaretleri vardır. Bayrakları, işte armaları biliyorsunuz. Bunlar da başkaları tarafından, başka devletlerdeki başka tacirler tarafından efendim marka yapılmasına engel oluşturuyor. Bir diğer mutlak red sebebi. Avrupa Birliği Adalet Divanı kötü niyeti değerlendirme etkenleri arasında bilme durumunu da sayıyor ama diyor sadece bilme tek başına kötü niyeti göstermez diyor.
Marka sahibinin koruyan davalar ve ilkelere dikkat edelim. Haksız fiilin özel bir çeşidi tabii bu dediğim gibi. Şimdi iktibas ya da iltibas yoluyla tecavüz, bunu daha böyle özet motto gibi yazarsak aynı işaret, aynı mal iktibas demektir. Almak, aynı mal. Birinci soru 67-69 sayılı SMK'nın 4. maddesinde verilen korumanın konusunu açık ve kesin olarak anlaşılması sağlayabilecek şekilde sicilde gösterilebilir olma şartını hangisi sağlamaz?